Dolu 90 dakikanın içine dalalım ve her şeyi en baştan birlikte yaşayalım. İşte maç bu anonsla bitti. O an var ya, tüm stadyum ayakta, inanılmaz bir sevinç patlaması. Ama bir dakika, maç nasıl oldu da bu noktaya geldi? Her şeyin başladığı yere, o gergin ilk dakikalara geri dönelim. Evet, ilk bölüm. Gergin başlangıç ve kaçan fırsatlar. Maçın başlama düdüğüyle birlikte Beşiktaş öyle bir başladı ki taraftarın da gazıyla oyunu resmen rakip sahaya yıktılar. Ama işte o beklenen, o istenen gol bir türlü gelmiyordu. Yani Beşiktaş sürekli pozisyon üretiyor, kaleyi yokluyor ama o son dokunuş var ya, o final pası, o vuruş bir türlü olmuyor. Bu durum sahadaki oyuncuları da tribünleri de yavaş yavaş germeye başlamıştı. O sabırsızlığı adeta hissedebiliyordunuz. Ve işte o anlardan en akılda kalanı, belki de en inanılmazı. Spikerin de dediği gibi resmen %99'luk bir gol şansı bu. Top kaleciden dönüyor, Tammy Abraham'ın tam önüne düşüyor ve o ne yapıyor? İnanılmaz bir şekilde topu dışarı atıyor. Kaçan bu fırsat sanki maçın ilk yarısının bir özeti gibiydi. Beşiktaş'ın bu şanssızlığı bir türlü bitmek bilmedi. Bakın, 42. dakikada ilk yarının sonlarına doğru El Bilal Touré çok net bir pozisyonu harcadı. Tamam, pozisyon sonra offside olarak değerlendirildi ama o an için kaçan büyük bir fırsattı. Sonra ikinci yarı başlıyor, 52. dakika, müthiş paslaşmalar, harika bir atak ve Abraham'ın o sert şutu. Bu sefer de direkte patlıyor. Gol resmen ben gelmeyeceğim diye bağırıyordu. Ve sonra şok golü. Başakşehir önde. Tam da Beşiktaş baskıyı arttırmışken, tam gol geliyor derken oyunun bütün dengesini alt üst eden o an yaşandı. Beklenmedik, soğuk bir darbe. Dakika 71, maçın gidişatına o kadar aykırı bir andı ki top ağlarla buluştu. Ve gol! Ama Başakşehir'den Shomurodov sahneye çıkıyor ve konuk takımı bir anda 1-0 öne geçiriyor. Bu gol Beşiktaş için resmen bir soğuk duş etkisi yarattı. Stadyumda o an bir sessizlik, bir şok dalgası, inanılmazdı. Ama Beşiktaş'ın pes etmeye hiç niyeti yoktu. O yüzden sıradaki bölüm hızlı cevap ve değişen momentum. Çünkü yedikleri o şok golüne verdikleri tepki o kadar hızlı ve o kadar sert oldu ki. Düşünün, golden sadece ve sadece 3 dakika sonra, yanlış duymadınız, tam 3 dakika sonra Beşiktaş'tan cevap geldi. Ve sahneye çıkan isim kimdi biliyor musunuz? Daha önce o net fırsatları harcayan El Bilal Touré. Bu gol sadece skoru eşitlemekle kalmadı, aynı zamanda onun Beşiktaş formasıyla attığı ilk goldü. O gol var ya, takıma, stadyuma, herkese adeta yeniden hayat verdi. Bir kıvılcım çaktı. İşte şu tabloya bir bakın, o 3 dakikalık dramı çok net bir şekilde özetliyor.
71'de geri düşüyorsun, 74'te anında cevap veriyorsun. Maçın momentumu, o rüzgar işte tam o an tamamen Beşiktaş'ın lehine dönmüştü. Ve geldik maçın belki de en kritik anına, kırmızı kart. Beşiktaş psikolojik olarak zaten üstünlüğü ele geçirmişti ama maçın sonlarına doğru yaşanan bir olay dengeleri tamamen değiştirecekti. Dakikalar 89'u gösteriyordu. Normal sürenin bitmesine sadece bir dakika kalmıştı ve Başakşehir sahada 10 kişi kaldı. Olay da çok enteresan aslında. Zaten sarı kartı olan Başakşehirli Oteyun Uduman takım arkadaşları topu dışarı atmasını istiyor ama o ne yapıyor? Topu oyun alanının içinde tutuyor. Hakem Alper Akarsu da hiç tereddüt etmiyor. İkinci sarı ve kırmızı kart. Başakşehir artık 10 kişiydi. Ve işte o an, 90+1, unutulmaz geri dönüş. Artık maçın uzatma dakikalarındayız. Beşiktaş bir kişi fazla, bütün hatlarıyla yükleniyor, o unutulmaz an gitgide yaklaşıyor. Şimdi herkesin aklında tek bir soru vardı. Maç böyle mi bitecek? Beşiktaş o kadar baskı kurdu, bir sürü gol kaçırdı, rakip 10 kişi kaldı. Galibiyet golünü bulabilecekler miydi yoksa bir puanla mı yetineceklerdi? Ve cevap uzatmaların daha ilk dakikasında geldi. Gol Cengiz Ünder. Oyununa sonradan dahil olan Cengiz o kafa vuruşuyla topu ağlara gönderiyor ve Beşiktaş'ı öne geçiriyor. O an stadyum resmen ama resmen yıkıldı. Spikerin de o an haykırdığı gibi Cengiz büyük futbolcu. Gerçekten de öyle. Bu gol sadece bir galibiyet golü değildi. Bu büyük bir yıldızın oyuna girip maçın kaderini tek başına nasıl değiştirebildiğinin kanıtıydı. Maçın sonu da tam bir kaostu. Cengiz'in galibiyet golü 90+1'de geldi, tamam, ama hemen ardından bu sefer Beşiktaş'tan Orkun VAR incelemesiyle kırmızı kart gördü. Maç tam 90+11. Dakikada bittiğinde ise skorboardda yazan şuydu: Beşiktaş 2, Rams Başakşehir 1. İnanılmaz bir geri dönüşle kazanan taraf Beşiktaş oldu. Peki bu geri dönüş sezonun hikayesini değiştirir mi? Yani bu sadece 3 puan mıydı yoksa çok daha fazlası mı? Belki de bütün bir sezonun gidişatını değiştirecek, o moral ve inanç ateşini yakan bir zaferdi. Siz ne dersiniz? Böyle dramatik bir galibiyet Beşiktaş için bir kırılma anı olabilir mi? İşte bu sorunun cevabını bize zaman gösterecek.